Ya Akisar benim hayatım zaten. Ben burada doğdum, büyüdüm, burada evlendim, çocuklarım burada oldu ve yaşıyorum. İnsan yaşamda ne isterse daima daha iyi, daha güzel ulaşmak. Bulunduğu seviyenin bir üstüne çıkmayı hedefler. Akisar için de benim hayalim bu. Şu anda bulunduğu seviyenin bir üstüne nasıl çıkartabiliriz, neler yapabiliriz? Siyasetin içinde olduğumuz için de zaten hep projelerle, insanları mutlu etmenin yolları bunlarla uğraşıyoruz. Şu an bulunduğu seviyenin üstüne taşımak, Akisarlı'ya yakışır refahı hizmeti hayal ediyorum. Sırf bu sebeple Akisar'a daha iyi hizmet edebilmenin Akisarlı'ya daha iyi buluşabilirim diye değerli abilerimin yoğun ısrarıyla ilçe başkanlığı tarafıma tensip edildi. Çok zorluğu göğüs geldik. Biz her daim Akisar'a hizmet için fırsat kollayan insanlarız. Bugün de Akisar bize bu şansı verirse inşallah en iyi şekilde hayatımızı güzelleştireceğimiz gibi Akisar'ı da güzelleştirip refaha ulaştırmak en büyük hayalimdir. Akisar denince evet. ben de Akisar'ın dediğim gibi mutlu etmek. Bence evet. belediyecilik sadece projelerle bağlı kalmamalı. Elhamdülillah şu anda bizden Akisar hükümet tarafından bir belediyeciliği seçerse projelerle ve çok güçlü bir vekilimiz, grup başkan vekilimiz var. Akisar'ın çok çok daha iyi bir il yapılacak bir seviyeye geleceğine inanıyorum.